CHP Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamalarından dolayı esefle kınadığımı en başında belirtmek isterim. Çünkü Mavi Marmara sıradan bir gemi değildi. Mavi Marmara'nın yükü bir insanlık yüküydü. Mazlumlara yardım edecek, çocuklara oyuncak götürecek, İsrail devleti tarafından evleri bombalanan Gazze'deki masum insanlara, masum ailelerinin evlerini yeniden yapmaları için, inşa etmeleri için çimento ve inşaat malzemesi olan bir yüktü. Yani Mavi Marmara İsrail'e değil, Gazze'ye gidiyordu. Ama Sayın Kılıçdaroğlu şunu unutmamalı. Biz 15 Temmuz'da tanklar arasına sıvışıp giden belediye başkanının evinde kahve yudumlayan bir anlayışla değil, mücadele ederek o uluslararası karasularda rehin alınacağımızı bilerek bu mücadelenin içerisine girdik. Ama unutmasın ki biz Mavi Marmara ile İsrail'e değil Gazze'ye gidiyorduk. Ama Sayın Kılıçdaroğlu şunu da unutmamalı. Türkiye o kadar büyük bir devlettir ki o gün, yani bundan 10 yıl önce Berişeva cezaevinde rehin olarak cezaevinde yatan bu 750 aktivist yine Türkiye'nin uluslararası mücadelesinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın büyük baskılarıyla o insanlar oradan kurtarılmış ve ülkelerine sağ salim teslim edilmiştir. Ama Sayın Kılıçdaroğlu şunu siz asla unutmayın ve hafızanızdan çıkarmayın. 1,5 milyar İslam alemi ve 83 milyon Türkiye bu insanları öldü değil, şehit oldu olarak bilir. Lütfen konuşurken cümlelerinize dikkat edin. Bu gemideki insanlar öldürülmedi, şehit edildi.